Evet dostlarım, herkese yeni bir videodan merhaba. İlk defa bayağıdır böyle vlogumu direkt konuşmalı açmıyordum. Anlık böyle bir vlog çekesim geldi. Kameramı yanıma almıştım ama çekmekten emin değildim. Çünkü bugün bayağı güzel bir gün olacak. Bugün Kardelen'leyim. <laughs> Kardelen'i zaten biliyorsunuz videolarımdan. Şimdi sabahtan beri aslında hiçbir şey çekmedim size ama sabah benim dersim vardı. Fransızca dersim. Ondan sonra okulda edit yaptım birazcık. Sonra Unique, Unique'e geldik. Ve gelirken çok zorlandım orada. Okuldan yürüyerek gelme e, hatasında bulundum ve çok kötüydü. Otobanda yürüyerek geldim ve geldiğimde ellerimi falan hissetmiyordum. Bir de Kardelen'e kızdım kendi kendime. <laughs> Diyorum Kardelen.
Bir de azar işittim arkadaşlar. <laughs> Suçsuzken azar işittim.
<laughs> O kadar üşüdüm ki. Üşüyünce çok agresif oluyorum gerçekten. <laughs> Şimdi bugünün planını size anlatıyorum çünkü bugün çok güzel bir gün olacak. Şimdi kahve içeceğiz. Kahve içtikten sonra Unique'de büyük bir buz pateni pisti varmış ve biz de buz pateni yapacağız. Valla ben bayağıdır buz pateni yapmıyorum. En son normal paten yaptım. Onda da çok zorlandım zaten. Ee, düşersem umarım bir yerimi kırmam diyorum. Dün de aşı oldum. Kolum bir tık ağrıyor o yüzden ama yapacak bir şey yok. Sonrasında gün bitmedi. Buz pateninden sonra Vadi İstanbul'a geçip sinemaya gideceğiz bir de. Günlerdir bugünü bekliyor olmamız.
Evet.
<laughs> Çok aktiviteli bir gün olacak. Öyle. Şimdi biz kahve içeceğiz. Sonra e, size tekrardan konuşuruz diyorum. Saçlarım aşırı kısa. Dün kestirdim. Onun da vlogunu görürsünüz zaten. Bundan önce gelir büyük ihtimalle. Çok kısa ama yani güzel herhalde. Bilmiyorum artık. Evet şimdi geldik. Arkamızda buz pisti. Zaten iki adım attık geldik yani. <laughs> Heyecanlıyız bakalım. Heyecanlıyım. <laughs> Kardeşim az önce kayamayan insanlar diyor ki bak işte biz nasıl kayacağız şimdi falan diyorum. Kanka ben onlardan biri olabilirim, kayamıyor olabilirim dedim. Ben de olabilirim. <laughs> Aa, bakın böyle bir ortam. Şarkılar çok güzel çalıyor bu arada. Değil mi? Şarkılar çok güzel. Kayarken de çekeceğim zaten bir şeyler.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Adaşımla tanıştım burada. Buz pateninde çok mutlu oldum.
Evet.
<laughs> Evet, ben de kayamıyorum.
Asla kayamıyoruz. Ya ben kayamıyorum.
Ben de kayamıyorum. Yok. <laughs>
Ama düşmedim. Ya bu iyi bir şey.
Evet, evet gayet iyi.
Evet.
<laughs> Tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Kayabilirsek. <laughs> Oo, el ele tutuşarak.
Hadi gel.
Ayağımı ka- kaldırmamam gerekiyor.
Ayağını kaldırmadan kay şöyle bak.
Bir yandan vlog çekiyor olmam. Keyfin kaç?
On.
on. on üzerinden on.
Evet, şimdi buz pateninden çıktık ve Vadi İstanbul'a gidiyoruz. Hem yemek yiyeceğiz hem de sinemaya orada gideceğiz. Bugün şoför ben değilim.
Evet.
Bugün Kardelen'leyiz.
<laughs>
Aa, çok...
Ve yanlış yola girdim.
Evet ama sıkıntı değil. Ben de çözemedim o an navigasyonu. Yolumuz beş dakika falan uzadı yani, sıkıntı yok. Saat şu anda kaç? beş. İşte beşe on geçe falan orada olacağız. İnşallah. Eğer yine yanlış yola girmezsek.
İnşallah. <laughs>
<laughs> Ay çok güzeldi arkadaşlar. Buz pateni o kadar güzeldi ki size anlatamam, değil mi? Çok güzeldi.
Bayağı.
Çok güzeldi.
Bütün şeyim gitti, stresim.
Sinir, stres hiçbir şey kalmadı gerçekten ya. Çok güzel geldi. Sonda bir düştüm. Çok kötü düştüm ama.
Evet, ondan sonra çıktık zaten.
Aynen. Zaten kırk beş dakikamız da dolmuştu.
<laughs> Evet.
Ee, benim düşüşle kapattık yani. Bir de yani kayarken de düşmedim arkadaşlar. Durduğum yerde düştüm. Ayaktayken düştüm. Nasıl olduğunu hiç anlamadım ve direkt böyle yere oturdum bildiğiniz. Bacağımın üstü, sol tarafım falan şu an hissetmiyorum. Canım çok acıyor gerçekten.
Ama yapacak bir şey yok. Yine de çok güzeldi.
Bence de. Çok eğlendik.
Çok eğlendik.
Bir daha gelinir mi? Gelinir.
Net. Bir de şey dedik işte, bir dahaki gelişimizde biraz daha hava kararınca gelelim dedik. Çünkü disko topu falan vardı yukarıda, ışıklandırmalar vardı. Onu göremedik diye birazcık üzüldük ama sıkıntı yok. Şimdi de yemek yiyeceğiz ve sinema vakti. K F C. Çok acıktım. Bir anda açlık vurdu. Siz orada görüşürüz. Bye bye. Arkadaşlar şu koltuklara oturmak için <laughs> beş saattir şu ağacın etrafında dönüp duruyoruz. <laughs> En sonunda biri acıyıp dedi ki gelin siz oturun buraya. <laughs> Ve bir tane küçük bir kızla <laughs> yarışa girdik kafamızca. <laughs> Ama çok güzel koltuklar.
Ama kaptık. Kaptık arkadaşlar.
Kaptık.
Kaptık. Biz kaptık.
Günümüzün motivasyonu yemin ederim. Evet, biz kaptık. Evet, şimdi saat on sekiz kırk, biz de sinemaya doğru gidiyoruz. Heyecanlıyız film için. Film de iki buçuk saatmiş ya. Bayağı uzun aslında. Bakalım nasıl. Herkes çok güzel şeyler söylüyor. Bu arada söylemiyorum, Örümcek Adam'a gidiyoruz, Spider-Man'e. Bayağı heyecanlıyız yani. Geç bile kaldık. Bir şey desene ya.
Ay <laughs> ben şu an şeye odaklandım.
<laughs>
Yürüyorum. Arkadaşlar yoruldum bugün. Ama çok güzel bir gündü.
Evet.
Heyecanlıyız sinema için.
Aynen öyle.
Evet dostlarım, saat şimdi onu yirmi geçiyor. Ben de eve geldim. Ee, aşırı güzel bir gündü zaten. Sizlere de gösterdik. Film, film o kadar güzeldi ki size anlatamam. Yani bir şey söyleyeceğim ama spoiler olacak. O yüzden söylemeyeceğim şu an onu. Ama bir yerde böyle şok içinde kaldık ve çok güzeldi. Çok güzel şey, çok güzeldi yani. Zaten I M D B puanı dokuzmuş. Yani kesinlikle hak ediyor. O kadar iyiydi ki yani durmadan hep övgü almıştım şu filmle ilgili zaten. Denilen kadar varmış gerçekten. İki buçuk saat falan galiba film. Bir saniye sıkılmadım öyle diyeyim size yani çok güzeldi. Ee, şimdi geldim eve. Kardelen sağ olsun beni bıraktı. Ee, az sonra duş alacağım. E, duştan sonra da bugün Emily in Paris'in ikinci sezonu çıkmış. Ben geçen sene onu da izliyordum bayağı. Ve bir buçuk senedir bekliyordum artık ikinci sezonun çıkmasını. Duştan sonra bir kahve yaparım. Daha sonra da bir bölüm falan Emily in Paris izlerim. Günü de kapatacağım. Normalde bugün hani ben her gün spor yapma işine girişmiştim. Bugün sektireceğim arkadaşlar. Çünkü gerçekten aşıdan dolayı şu kolum çok ağrıyor zaten. Bir de bugün buz pateninde anlattım galiba size. Düştüğüm için e, sağ bacağım da bir kısmı çok acıyor şu an. E, sporu yapmayacağım. Buz pateni yaparak spor yaptığımı da düşünüyorum ve bugün bayağı yürüdüm falan. E, bugünlük yapmak istemiyorum ve bugün Kardelen'le biz bugüne reset günü dedik. Ya, gerçekten tüm böyle sinirimize, stresimize her şey reset atmış gibi olduk. Aşırı zevk aldık bugünden ve zaten son beş altı gündür falan bu planı düşünüyorduk ikimiz de. Yani bayağı güzel bir gündü. Yani tüm hani gün tam planladığımız gibi ilerledi saatlerine kadar yani ve istemeden böyle çok yavaş yavaş hareket ederek her şeye yetiştik falan yani. Mükemmel bir gündü. Çok güzeldi. Şimdi bir duş alırsam her şey daha da güzel olacak. Günümün yorgunluğunu atacağım. Yarın zaten bir buçuk beş buçuk ekonometri dersim var. Yarın yine stresli hayatıma geri döneceğim ama bugün böyle apayrı güzel bir gündü. Ki sabahında bir okula da gittim ben yani. Ve edit falan yaptım okulda. Sabah derse de girdim. Yani bayağı her şeyi yaptım. Sabah sabahı çekmedim hiç yani. Sadece böyle Kardelen'le buluştuğum andan itibaren çektim. Çünkü bugün video çekmeyi düşünmüyordum. Hani birazcık kendime ait bir günüm olsun diye düşündüm yani. Çünkü son zamanlarda çok vlog çekiyorum. Ama dedim ki yani bugün bu kadar aktivite yapacakken de buz patene gidecekken hani çekeyim dedim. Ve beklediğimden çok daha fazla kaydım. İyi kaydım yani. Yani bir anda açıldım gerçekten. Eski paten yeteneğim bir tık da geldi yani. Güzeldi. Biz böyle Kardelen'le sohbet ede ede ve hızlı hızlı kayıyorduk. Hani birkaç insan böyle bizden yardım almak için geldi. Diyorum ki ben pateni gösterecek kadar iyi mi kayıyorum şu an falan oldum mesela. Çok keyifli bir gündü. Ta ki düşüşüme kadar. O, o düşüş haricinde çok güzeldi. Böyle yani. Sizlere de umarım güzel şeyler çekebilmişimdir. Umarım günün güzelliğini bir tık da olsa size de iletebilmişimdir diyeyim yani.
Dostlarım eve böyle bir şey gelmiş ve gerçekten diyetteydim ben. Ama <laughs> bugün madem reset günümüz, bir iki tanecik yiyeyim bir şeyler. Şimdi birlikte açalım dedim. Bayağı da bir şey var içinde. Babama şirketten yılbaşı şey olarak gelmiş işte. Ay. Şimdi açacağım. Çok heyecanlıyım. Her şeyi yıktım bir anda. Ne oldu? Annem geldi elimden her şeyi alıyor. Çekmiyorum seni ama geldi her şeyi elimden alıyor. Bir şeye baktırtmadı. Bir kutuya. Tabii kamerayı görünce ikram et. Az önce elimden aldın yani. Böyle seni ifşa ediyorum şu an.